Asit hazırlamaya su açalım biraz.
Elek altı malzememiz ise
TÜMAD, ticaretten savunma sanayine, inşaattan makina ve imalata, turizmden finansa birçok sektörde faaliyet gösteren Nurol Holding'in %100 yerli sermayeli madencilik şirketidir. İvrindi Altın ve Gümüş Madeni İşletmesi, Balıkesir ili sınırları içerisinde yer almaktadır. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın belirlediği üst düzey performans gerekliliklerini sağlayarak kredilendirilen İvrindi İşletmesi, uluslararası siyanür koduyla en iyi uygulanabilir teknolojilere sahiptir. Maden işletmesi 4 bölümden oluşur. 1. Cevherin elde edildiği açık ocaklar ve pasa depolama alanları. 2. Kırma eleme tesisi. 3. Aglomerasyon ve geçirimsiz yığın liç alanı. 4. Altın ve gümüş metalinin kazanıldığı ADR ünitesi. Altın ve gümüş, kayaçların içerisinde gözle görülemeyecek kadar küçük ve dağınık bir şekilde bulunur. Şev dayanımları ileri yöntemlerle sürekli izlenen açık ocaklarda delicilerle açılan delikler anfo ile doldurularak milisaniye gecikmeli elektriksiz kapsüller kullanılarak patlatılır. Patlatma öncesi zemin sulanarak toz oluşumu minimuma indirilir. Patlatma sonrasında ekonomik değeri olmayan ve hiçbir işleme tabi tutulmayan kayaçlar pasa sahasına gönderilirken altın cevheri içeren kayaçlar kırma eleme tesisine beslenir. Cevher, kırıcılardan geçirilerek tane boyutu 6 milimetrenin altına indirildikten sonra aglomerasyon ünitesine gönderilerek çimento ve su karışımıyla birleştirilir ve topaklanması sağlanarak hareketli konveyörlerle liç alanına taşınarak serilir.
Yığın liç alanı 50 santim sıkıştırılmış kil ve yüksek yoğunluklu jeomembranla geçirimsiz hale getirilir. Tamamen geçirimsiz olduğu kamu ve bağımsız denetçiler tarafından test edilerek sertifikalandırılır. Seyreltilmiş siyanürlü çözeltiyle damlama işlemi başlatılır. Sıvı faza geçmiş altın ve gümüş içeren çözelti, drenaj hatlarıyla yüklü havuzda toplanır ve pompalarla CIC tanklarına gönderilir. Bu tanklarda bulunan aktif karbon vasıtasıyla ortamdaki çözünmüş altın ve gümüş emilmiş olur. Tanklardan elekler yardımıyla alınan altın ve gümüş içeren aktif karbon, yüksek sıcaklık ve basınç altında sıyrılarak elektroliz devresine gönderilir. Yüksüz karbon, fırınlarda yeniden aktif hale getirilerek tanklara geri gönderilir. İçinden altın ve gümüşü alınmış çözelti ise tekrar kullanılmak üzere yığın alanına basılır. Yüklü çözelti elektroliz işlemine tabi tutularak altın ve gümüş dore elde edilir. Maden sahamız içinde değil, sahamızın dışında da doğal yaşamın korunması ve sürdürülebilirliği için alanında uzman ekipler flora ve fauna unsurları üzerine düzenli izleme, raporlama ve kontroller gerçekleştirmektedir. Madende çalışma biten her alanda doğal habitatına uygun rehabilitasyon yapılmaktadır. Toplumsal kalkınma ve kalıcı ekonomik gelişmenin yolunun eğitimden geçtiğinin bilinciyle sektörümüzün ihtiyacı olan insan kaynağını ülkemize kazandırmak için 16 derslikli Nurettin Çarmıklı Madencilik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tamamlanmış olup, tam donanımlı laboratuvarlar ve dersliklerle teorik eğitimler pratik uygulamalarla desteklenmekte ve öğrenciler çalışma hayatına hazır hale getirilmektedir. Çocukların ve gençlerin bilim ve teknolojiye ilgisini çekmek, kolay anlaşılır ve eğlenceli bir şekilde bilimsel konuları sunmak amacıyla Havran Bilim ve Teknoloji Merkezi'nin yapımı tamamlanmıştır. Merkezde 12 farklı alanda 135 deney düzeneğinin yer aldığı eğitim salonları, kimya ve fizik atölyelerinde geleceğin bilim insanlarının yetişmesine katkı sağlanmaktadır. TÜMAD, tüm çalışanların beden ve ruh sağlığını korumayı, uluslararası iş sağlığı güvenliği ve çevre standartlarını uygulamayı, sürekli iyileşmeyi ve gelişmeyi sağlayarak dünyanın en iyi performans gösteren madencilik şirketleri arasındaki yerini almıştır. Sürdürülebilir madencilik kriterleri doğrultusunda yöre halkının ekonomik kalkınmasının yanı sıra eğitim, sağlık, altyapı, yerel satın alma ve istihdamın geliştirilmesi için projeler üreterek sosyal onayı gözetmeye devam etmektedir.
TÜMAD, Türkiye'nin altın üretimindeki yeni gücü.